Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Türkçe olaylar oluş sırasına koyma konu anlatımını ele alacağım sevgili öğrenciler. Ardından bununla ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Dersime geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz. Bir olayı ya da hikayeyi anlatırken oluş sırasına göre ele alırız. Olayın başından başlarız ve bazı kelimeleri kullanarak sıralamaları gerçekleştiririz sevgili öğrenciler. Olayları ve durumları ele aldığımız zaman konunun daha iyi anlaşılabilmesi için doğru şekilde sıralarız. Olay nasıl başlamış ve nasıl devam etmiş ise buna göre sırasına uygun şekilde cümleleri arka arkaya yerleştiririz. Bunu gerçekleştirirken ise bazı kelimeleri ön plana, ön plana alırız sevgili öğrenciler. Olaylar gerçekleşme sırasına göre cümleler bir araya getirilir ve hikaye daha doğru şekilde karşı tarafa aktarılır. Tabii bu cümlelerin ve hikayenin daha iyi anlaşılabilmesi için bir takım kelimelerin kullanılması gerekiyor. Bu kelimeler ilk önce, önce, sonra, daha sonra, en sonunda gibi kelimeleri kullanarak doğru bir sıralama yapabiliriz. Bu şekilde oluş sırası bildiren ifadeler ele alınır ve genelde cümlenin başında bu kelimeler kullanılır. Böylece hikayenin içerisinde bulunan cümleleri doğru sıralamaya göre yerleştirebiliriz. Şimdi bu kelimeler üzerinde örnekler yapalım sevgili öğrenciler. Örneğin aşağıdaki cümleleri sıralı şekilde yerleştirelim. Daha sonra okula gittim. Önce yataktan kalktım. En sonunda sınıfıma girdim. Sonu, sonra yüzümü yıkadım ve kahvaltımı yaptım. Karışık halde verilen bu cümleleri olayların oluş sırasına göre sıralayacağız. Sıralarken de daha önce kullanılan, başta biraz önce verdiğim kelimelerin e, veriliş sırasına göre yerleştirmeye dikkat edeceğiz sevgili öğrenciler. Evet, cümlelerin başında verilmiş olan ifadelere bakarak şimdi sıralamayı daha rahat, rahat yapabiliriz. Önce dediği için ilk cümlemiz önce yataktan kalktım. Sonra ifadesi olan cümleyi ikinci sıraya koyduk. Sonra yüzümü yıkadım ve kahvaltımı yaptım. Daha sonra ifadesi olan cümleyi üçüncü sıraya attık. Daha sonra okula gittim. En sonunda ifadesi olan cümleyi de en sona attık çocuklar. En sonunda sınıfıma girdim diye kurallı bir şekilde olayların oluş sırasına uygun bir şekilde cümleleri sıralamış olduk.
Oluş sırasına göre aynı zamanda bazı değişik kelimeler de kullanabiliyoruz. Bu ifadeler bize cümlelerin oluş sırasını anlatmakta ve hikayeyi doğru şekilde yapmamıza imkan verir. Peki bu başka bu ifadeler nelerdir? Biraz önce kullandığımız ifadeler dışında başka ifadeler de vardır. Bunlar da neyse ki, sonra, akşam, bu yüzden, sabah, öğleden sonra gibi zaman kavramları da olabilir. Bu zaman kavramlarıyla da e, olayların oluş sırasına göre rahat bir şekilde sıralayabiliriz. Yine bir örnek yapalım ve pekiştirmeye çalışalım. Aşağıdaki cümleleri oluş sırasına göre yan yana yerleştirin diyor. Bu yüzden erken kalk, kalkamadım. Sonra okula geç gittim. Neyse ki öğretmenim bir şey demedi. Akşam çok geç yattım. Bakın karışık halde verilmiş. Başta verilen ifadeler uygun bir şekilde bu cümleleri oluş sırasına göre yerleştirelim şimdi. Evet, yine baştaki ifadelere bakıyoruz ve baktığımızda da sıralarken kolaylıkla karşılaşabiliriz. Akşam çok geç yattım. Bu yüzden erken kalkamadım. Sonra okula geç gittim. Neyse ki öğretmenim bir şey demedi. Bakın koyu, koyu renkli işaretlenmiş kelimeler bizi sıralama yaparken işimizi kolaylaştırdı. Şimdi başka bir örnek verelim. Aşağıdaki cümleleri oluş sırasına göre bir araya getirin diyor. İlk cümlemiz onu bisiklete oturttum ve arkasından tuttum. Dün kardeşime bisiklet sürmeyi öğrettim. O bisiklete sürerken ben arkasından tutmayı bıraktım. Bir süre arkasından tuttum ve bisiklette ilerlemesini sağladım. Şimdi bu cümleleri olayların oluş sırasına uygun bir şekilde sıralayalım. Evet, burada cümlelere baktığımız ve okuduğumuz zaman sırasını kolayca anlayabiliyoruz. Mutlaka tek tek cümleleri okuyup hikayeyi doğru şekilde anlamamız gerekir sevgili öğrenciler. Ve şimdi bu cümleleri olayların oluş sırasına göre bir araya getirelim. Hikayeyi daha düzgün bir, düzgün bir hale sokalım. Evet, dün kardeşime bisiklet sürmeyi öğrettim. Onu bisiklete oturttum, arkasından tuttum. Bir süre arkasından tuttum ve bisikletle ilerlemesini sağladım. O bisikleti sürerken ben arkasından tutmayı bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler, bu şekilde bir sıralama ile beraber hikayenin oluş sırasını da rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Düzenleyebiliyoruz ve hikaye daha bir anlam kazanıyor. Evet, bir başka örnek yapalım. Önce, sonra, daha sonra ve en sonunda. Bu ifadelerden sonra aşağıdaki cümlelerden hangileri gelmelidir? Elimi yüzümü yıkadım, yataktan kalktım, okula gitmek için servise bindim, kahvaltımı yaptım. Şimdi bunları eşleştirelim bakalım doğru bir şekilde. İsterseniz siz videoyu durdurup kendiniz cevaplayın. Daha sonra videoyu devam ettirerek kendi cevabınızla karşılaştırıp kendiniz ölçebilirsiniz sevgili öğrenciler.
Evet. Önce yataktan kalktım. Sonra elimi yüzümü yıkadım. Daha sonra kahvaltımı yaptım. En sonunda okula gitmek için servise bindim. Doğru bir şekilde sıralamış olduk. Herhangi bir olayı sözlü ya da yazılı olarak anlatırken olayları oluş sırasına göre anlatmalıyız. Şimdi vereceğim örneklerde de olayları oluş sırasına göre nasıl sıralıyoruz? Dikkat edelim. Bakın burada bir takım cümleler var. Örnekte ben sıralamasını yaptım. Okuduğumuzda en önce olması gereken ifadenin sabah uyandım birinci sırada, ikinci sırada elimi yüzümü yıkadım, üçüncü kahvaltımı yaptım, dördüncü sırada cümle dişlerimi fırçaladım, beşinci evden çıktım, altıncı servis bekledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıraladığımızda hikaye akışı daha düzgün bir hal almaktadır. Evet, şimdi bu cümleleri hep beraber sıralayalım isterseniz sevgili öğrenciler. İsterseniz biraz önce söylediğim gibi videoyu durdurun. Siz videoyu durduktan sonra sıralamanızı yapın sevgili öğrenciler. Sonra benim cevabımla karşılaştırabilirsiniz. Eve geldik. Annemle pazara gittim. Elma, ayva, muz aldık. Dönüşte ekmek aldık. Annem meyveleri dolaba yerleştirdi. Evet. İlk cümlemiz hangisi olabilir? Annemle pazara gittik. Bir. Sonra elma, ayva, muz aldık. İki. Dönüşte ekmek aldık. Üç. Dördüncü eve geldik. Sonra eve geldikten sonra annem meyveleri dolaba yerleştirdi. Beş şeklinde sıralayabiliriz. Eğer bu şekilde yaptıysanız sizin sıra, olaylar oluş sırası da sizinki de doğrudur sevgili öğrenciler. Şimdi diğer bir örneğimiz daha var. Onu yapmak istiyorum. Hemen ona geçelim. Evet. Kuş bir hafta sonra iyileşti. Kübra sokakta kanadı kırık bir kuş gördü. Kübra kuşu serbest bıraktı. Kuşu alıp evlerine götürdü. Kuşun kanadına ilaç sürdü. Bir de burada bir hikaye anlatılmaktadır. Bu hikayeyi karma karışık cümlelerle verilmiştir. Biz öyle bir sıralayacağız ki olayların oluş sırasına göre yerleştireceğiz. Hikaye anlamlı bir hal kazanacak. O yüzden şimdi biraz önce dediğim gibi isterseniz siz yine videoyu durdurun. Cevabınızı yaptıktan sonra benim cevabımla karşılaştırabilirsiniz. Biz cevaplamaya başlayalım isterseniz. İlk önce hangisi gerçekleşmiş olabilir? Kübra sokakta kanadı kırık bir kuş gördü. Bir. Evet. Bu birinci sırada gerçekleşmiştir. Sonra ne olmuştur sevgili öğrenciler? Kuşu alıp eve götürmüştür. Evet. Kuşun kanadına ilaç sürmüştür üçüncü sırada. Kuş bir hafta sonra iyileşti. Dört.
Kübra kuşu serbest bıraktı. beş. Bakın bu şekilde sıraladığımızda hikaye daha bir anlam kazanıyor değil mi sevgili öğrenciler? Eğer siz de bu şekilde yaptıysanız doğru yapmışsınız demektir sevgili öğrenciler. Evet, şimdi devam edelim. Bununla ilgili test sorularımız var. Şimdi bu test sorularını çözerek kendiniz ölçebilirsiniz sevgili öğrenciler. Dediğim gibi soruyu gördükten sonra videoyu durdurup kendiniz ölçmeniz daha kolay olur. Ablam abimden doğmuş, ablam abimden nokta nokta doğmuş. Bu yüzden ablam daha büyük. Noktalı boşluğa uygun olan sözcük hangisidir? A önce, B sonra, C en son. Tabii ki ablam abimden önce doğmuş ifadesi, yani A seçeneği, A seçeneği doğru ifadedir sevgili öğrenciler. Yerleştirdiğimizde daha mantıklı. Ablam abimden önce doğmuş. Bu yüzden ablam daha büyük. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Daha mantıklı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, şunu cevabı sileyim hemen. Yanlışlık oldu orada. Evet. Silgimizi alalım. Okuyorum. Çizgisiz bir kağıt ile kalem alınır. Zarfa konulup postaneye gidilir. Mektup yazılır. Yukarıdaki mektup yazmanın aşamaları verilmiştir. Hangi aşamalar yer değiştirilirse sıralama doğru olur. Hangisini değiştirmeliyiz sevgili öğrenciler? Mantıken baktığımızda zarfa konulup postaneye gidilir diyor. Yazılmadan gidilmeyeceği için iki ile üçün yerini değiştirmemiz lazım. Önce yazıp sonra göndermemiz gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, sonraki soruya geçiyorum. Oyun oynamaya giderken önce bir, dönüşte annemize selam vermeliyiz. İki, ayakkabılarımızı giyer çıkarız. Üç, annemize haber veririz. Davranışları sıraya koyduğumuzda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? A iki üç bir, B üç iki bir, C bir iki üç. Evden oyun oynamaya giderken önce ne yapmamız gerekiyor sevgili öğrenciler? Annemize haber vermemiz lazım değil mi? Evet. Sonra ayakkabılarımızı giyiyoruz, çıkıyoruz. Oyun oynama dönüşte de annemize selam veriyoruz. Yani o zaman cevabımız ne olur? Cevabımız tabii ki üç, iki, bir, yani B seçeneği olacaktır sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz.
Yukarıdaki oluş sıralaması hangisine doğru olarak verilmiştir? Bir meyveler olgunlaştı. iki yaz geldi. üç reçel yaptık. A iki bir üç, B bir iki üç, C üç iki bir. Mantıklı bir şekilde sıralama yaptığınızda sevgili öğrenciler önce yazın gelmesi gerekir. Sonra meyveler olgunlaşır. Sonra reçel yapılır. Yani iki bir üç, iki bir üç şeklinde olması gerekir. O yüzden cevabımız, doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, siz de bunu yaptıysanız doğru yapmışsınızdır demektir sevgili öğrenciler. Bir sonraki sorumuz, yukarıdaki olayın sıralaması hangisidir diyor. A bir iki üç, B üç iki bir, C iki üç bir. Bir sonra pistte yavaşça indi. İki havada görülen uçak. Üç önce alçaldı. Mantıklı bir şekilde sıralayacak olursak, olursak sevgili öğrenciler, öncelikle havada bir uçak görülmesi gerekiyor birinci sırada. Sonra uçak alçalıyor. Sonra da pistte yavaşça iniyor. Yani iki, üç, bir olmalı. Cevabımız o zaman ne olur sevgili öğrenciler? iki, üç, bir ise C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Hemen diğer sorumuza geçmek istiyorum. Yukarıdaki yazıda noktalı yere hangisinin yazılması uygun olur? İlk önce oyun hamuru yoğurdular. Sonra oklava ile açtılar. Nokta nokta içine peynir koyup patla, kapattılar. Sonunda fırına verip pişirdiler. O noktalı yere A daha sonra, B sonuçta, C en sonra ifadesi gelmelidir demiş. Hangisi gelirse daha mantıklı bir sıralama olur sevgili öğrenciler. Zaten sevgili öğrenciler sonra ifadesi burada kullanıldığına göre sonra ifadesi zaten ne yapılmış? Kullanılmış. Burada bakın. O yüzden demek ki buradan sonra daha sonra ifadesi, yani A seçeneğindeki daha sonra ifadesini kullanmamız gerekir. Daha sonra içine peynir koyup kapattılar diye cümleyi tamamlamamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız sevgili öğrenciler A daha sonra olacaktır. Evet, bir sonraki cümlemiz aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerden daha önce olmuştur? Hep birlikte eve gidip hasret giderdiler. B dayısını otobüs terminalinde karşıladılar. C dayısının askerden döneceğini öğrenince çok sevindiler. Hangisi daha önce gerçekleşmiş olabilir? Tabii ki önce dayısının geleceğini öğrenmeleri gerekiyor, değil mi? Döneceğini öğrenmeleri gerekiyor. Öğrendikten sonra zaten diğer şıklar gerçekleşiyor. O yüzden C seçeneği doğru seçenektir sevgili öğrenciler. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinin önüne ilk önce yazabiliriz? Telefonu kapattıktan sonra annesine seslendi. Parktan döndüklerinde hepsi çok yorgundu. C. Temizlik için gerekli malzemeler hazırladılar. Sevgili öğrenciler, iki tane şıkta zaten belli bir olaylar olmuş, ardından yaşanmış cümleler ifade edilmiştir. A ve B seçeneğinde daha doğrusu önce zaten bir, bir takım olaylar olmuş diye bundan sonra bu cümleler gerçekleşmiş. Ama C seçeneğinde ilk önce temizlik için gerekli malzemeler hazırladılar diye daha ilk cümlenin bu olduğunu anlayabiliriz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin önüne sonunda yazabiliriz? Bugün havanın nasıl olacağını merak ediyordu. B. Yaptıklarının yanlış olduğunu, yanlış olduğunu anladılar. C. Ben de sizinle gelmek istiyorum. B seçeneği sonunda yaptıklarının yanlış olduğunu anladılar diye başına bu ifade yerleştirdiğimizde çok mantıklı bir cevap olduğunu göreceksiniz. Diğerlerinin başına yerleştirdiğinizde anlamsız oluyor zaten. Son sorumuz. Yukarıdaki yazıda noktalı yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygun olur? A önceden, B ilk önce, C sonunda. Enes araştırma ödevleri için kütüphaneye gitti. Aradığı kitabı bir türlü bulamıyordu. Nokta nokta görevli ona yardımcı oldu ve kitabı bulup araştırmasını tamamladı. Evet, buraya ne gelmelidir? Aradığı kitabı bir türlü bulamıyordu. Sonunda görevli ona yardımcı oldu ve kitabı bulup araştırmasını tamamladı diye C seçeneğini seçersek doğru cevabı vermiş oluruz sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.